Zeytin fiyatları bir yıl öncesine göre yüzde yüz elli oranında arttı. Edirne'de zeytin satışı yapan Kenan Köfteci, fiyat artışlarından dolayı vatandaşların zeytini kilo ile değil gramla aldığını söyledi. Köfteci, zeytinyağının ise litresini yüz yirmi liradan sattıklarını belirterek, zeytinyağının yanına kimse yanaşamıyor, öyle göstermelik koyuyoruz tezgahımıza dedi.
İşler e, bir nebze durdu. E, şu anda e, Ocak itibariyle e, Mart'a kadar, e, Mart başına kadar işler bu şekilde durgun gidiyor. Fiyat artışlarının yükselmesi, fiyat art, yani malzemedeki fiyatların yükselmesi etiketlere yansıyor. Etiketlerde müşteriler e, alışveriş yaparken biraz daha bir kilo alacağı yerde yarım kilo alıyor. Yarım kilo alacağı yerde iki yüz elli gram aldı. Yani fiyat, fiyatların biraz yükselmesinden dolayı satışlar haliyle düştü. E, Bulgaristan'dan gelen misafirlerimiz de eskiye nazaranla oradaki fiyatlarla buradaki fiyatlar aşağı yukarı eşitlendiğinden dolayı e, onlar da e, biraz alışverişten ellerini çektiler. Artık e, sonuç ne olur? Biz satışımıza devam edeceğiz yani. İnşallah fiyatlarda e, herhangi bir inme olacağını zannetmiyorum. Daha da yukarıya, çünkü temel gıdada durmadan her hafta e, zam, her hafta zam, yani e, neye dayanaraktan artık İnşallah bu şekilde kalır, devam ederiz. Bu satışlarda, bu fiyatlarda devam etmeye çalışırız.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Zeytin fiyatları geçen sene bugünle artması yüzde yüz elli. Kiloyla yok, gramla, yani iki yüz elli gram, üç yüz gram, yarım kilo. Durumu biraz iyi olanlar öyle işte çeşit yarımşar kilodan bir kilo, bir buçuk kilo zeytin alabiliyor. Yani bugün yüz otuz liraya zeytin, yüz on liraya zeytin haliyle insanları biraz sarsıyor fiyatlarını. Zeytinyağını zaten hiç yanına yanaşamıyor kimse. Zeytinyağını öyle göstermelik koyuyoruz oraya. Akşamleyin tekrardan topluyoruz yani zeytinyağı. Biz üretici olmamıza rağmen ben fabrikanın burada bayisiyim de ayrıyetten. En uygun fiyata, toptancıya verilen yüz yirmi liralık fiyatı ben burada parakende satmaya çalışıyorum. Yine talep yok.